Altıncı videomuzla devam ediyoruz. Ee, şimdi öncelikle şurada birkaç bir şey değiştirmek istiyorum. Void temizle olsun bu. Şöyle yapalım. Sonra şu I D sıfır olsun. sıfır olsun. Miktar sıfır olsun. Maliyet sıfır olsun. Sayısal değer istediğimiz yerleri başlangıçta sıfır olarak yazdıralım arkadaşlar. Sonra çünkü sıkıntı yaşayacağız. Biliyorum. Şimdi bunu da aldık. Bunu yukarı aldık. Parça açıklama, parça no, adı, kodu. Ya şu parça no, parça no'yu biz nerede kullanıyoruz ya? Parça ismi, parça adı, parça no, parça no, text. Tamam. Stringmiş. Parça adı, parça ismi, parça adı. Buna gelelim. Parça adı, parça adı, parça ismi diyelim. S Q L'de ismi olarak tutuyoruz. Karışmasın. Parça ismi dedik. Şimdi burada bir sıkıntımız var. Geldim, ben sadece şunu değiştirmek istiyorum. beş dedim. Ürün ağacı kaydet dedim. Giriş dizisi doğru değil dedim. Niye? Çünkü burada boş olan alanlar var. Miktar boş. Maliyet boş. Şimdi burada diyeceğiz ki e, bunlar boşsa I D sıfır ve bunlar boşsa kaydet. Burayı kaydetme diyeceğiz yani. Detay kaydetme, sadece master'ı kaydet. Çünkü biz burada sadece master'ı düzenlemek istiyoruz. Yani detayda bir değişiklik yapmak istemiyoruz. Detay yoksa detay seçemeyeceğimiz için sıkıntı olacak. Şöyle diyelim. If hmm, text what I D nokta text nokta text şöyle sıfır ise ve miktar text nokta trim eşittir string nokta empty ise ve aslında burada v değil, şöyle yapacağız. Bunu paranteze alalım. Veya bu ikisinden biri boşsa Nokta text string eşittir string nokta empty ise ters parantez koymuşuz. Şimdi burada yapacağı işlem ilk olarak şu parantezin içi. Bu ikisinden birine bakacak. Bunlar doğru mu? Doğru. O zaman buraya geçecek. Empty aslında şöyle sıfırsa ve empty ise diyeceğiz. Sonra else diyeceğiz. Şunu aşağıya koy. Tamam. Şimdi kaydedebiliyor olmamız lazım. Geldim. Dedim ki ürün ağacı üç kaydet. Aslında biz metotlarımız ayrı. Bu yüzden kaydediyor ama hemen arkasından detay kaydetmeye çalıştığı için biz hata alıyoruz. Yani o şu if'i koymasak bile aslında şu burası kaydediliyor. Çünkü nerede? Önce master kaydet yapıyor. Master kaydediyor. Ondan sonra bunu kaydetmeye çalışıyor. Burada hata aldığımız için program kırılıyor. Biz programın kırılmasını engelledik şu an. Tamam. Ee, bunlar kaydol, artık buraları kaydedebiliyoruz. Şuraya da bir tane kaydedelim. Parçanı böyle olsun. Sallayalım bir şeyler. beş, altı, açıklama. Ürün ağacı kaydet. Şimdi e, şurada şunu söylemek istiyorum. Şimdi biz bunu seçtik. Temizledik. Bunu seçtik. Şimdi burada beş I D'si var. Burada I D yok. Burada ne yapıyor? Biz bunu kaydet dediğimiz anda önce geliyor master kaydet kaydet. Burada I D olduğu için bir güncelleme çalıştırıyor. Bu update'i yapıyor ilk önce. Ondan sonra bu I D sıfır. Biz burayı doldurup ürün ağacı kaydet dediğimiz zaman bunu buraya güncelliyor. Buraya geliyor. Kaydet diyor. Buranın I D'si sıfır olduğu için de insert yapıyor. Pardon, şöyle master detay, detayın kaydeti. Burada I D sıfır olduğu için burada bir kayıt işlemi yapıyor. Yani bu işlem yapmıyor değil. Yapıyor, kaydediyor, pardon güncelliyor. Sonra da insert yapıyor. Şimdi ürün ağacı, ürün ağaçlarımızı bu şekilde takip edebiliyoruz şu an. Yani bu ürün ağacımızda A G C bin elli sekiz kodlu ürün ağacımızın bu ürünü, yani şu ürünü, ya pardon, e, şu ürünü yapabilmemiz için bize bu kadar malzeme gerekiyormuş. Yani bu malzemeler birleşerek Bu ürünü oluşturacak. Yani ürün ağacımızın mantığı bu zaten. Bir ürünü üretmek için gerekli olan yarı mamuller, küçük parçaların listesi. Şimdi bizim asıl amacımız şu an başlıyor. Şimdi bizim yapmamız gerekiyor ki burada şuna geldim. Şunu da seçtim. Dedim ki bundan beş tane değil on tane lazım. Bunun maliyetini de biz işte elli beş liraya düşürdük. Açıklamaya geldim. Rastgele bir şeyler yazdım. Şimdi ben bunu kaydet dediğim anda bu, bu bilgiyi ve bu bilgileri kaydetmesi, log tablosuna kaydetmesi gerekiyor. Ama nasıl? Burada neydi bu? Bilgileri neydi? beş miktar, beş tane istiyor, yüz liradan istiyordu. Yani maliyeti yüz lira. Bu beş parçanın bir tanesinin maliyeti yüz lira. Şimdi benim log tutmam için bu halini beş ve yüzü log tablosuna kaydedip burayı güncellemem gerekiyor. Yani şunu kaydet dedim. Geldim buraya baktım. on adet ve elli beş adet oldu. Yani on tanesini elli beş liraya düşürmüş oldum. Şimdi ne oldu? Ben burada bir değişiklik yaptım. Yani bir üretilecek bir ürünün satışını yapacağımız bir ürünü üretecek malzeme listesini değiştirdim. Değil mi? Bir iyileştirme yaptım. Ya belki de iyileştirme değildir. Yanlış bir karardı. Ve bunun geri değiştirmesi lazım. İşte şimdi bunu kim değiştirdi? Ne zaman değiştirdi? Neydi? Ne oldu? Sorularının cevabı için benim log tuta-, tutuyor olmam gerekiyor. Bu bir sorun. Yani kim değiştirdi? Bunun cevabını bulabilmek sorumuzun biri. İkincisi, e, atıyorum beş yıl sonra, tabi bu sürekli değişti. Bu beş yıl içinde değiştirdiler, değiştirdiler ve en son haline aldı. Atıyorum versiyon kaç oldu? altı oldu. altıncı versiyona geçtik artık. Yani tam atıyorum liste bir kere tamamen bir değişti. Her şey değişti. Bir versiyon atlattık. Bu kullanıcı, bu sistemi kullanacak kişinin inisiyatifine kalmış bir şey. Versiyon isimleri, numaraları. <clears throat> Ee, şimdi bunu değiştirdi, değiştirdi, değiştirdi. E ben bunu, bu ürün ağacı bu hale gelene kadar hangi aşamalardan geçti? Ee, ben bunu nasıl bileceğim? Nasıl göreceğim? Hangi aşamalardan geçmişiz? Neler yapmışız? Bu zamana kadar bu ürün ağacında nasıl bu hale gelmişiz? Gibi soruların cevaplarını bulabilmemiz için işte bu Logları, tuttuğumuz logları göstermeliyiz ki bak işte bu ilk hali birinci revizyon, ikinci revizyon, üçüncü revizyon, dördüncü revizyon şeklinde bir liste vermem lazım. Yani şöyle bir liste vereceğim. Bu listede bu ürün ağacının işte atıyorum O S A sıfır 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 birin birinci versiyonunun birinci revizyonu. Bu listeyi göstereceğim tıkladığı zaman aynı bu şekilde. Birinci versiyon, ikinci revizyon dediği zaman ikinci revizyondaki listeyi göstermem lazım. Belki eklendi, belki çıkarıldı bir şeyler, belki şeyler değişti, adı değişti. Parçayı bir parça silip başka bir parça eklediler. Bunları göstermem gerekiyor, değil mi? Yani bunu göstermemiz gerekiyor. Şimdi bu yüzden bu mantığı bir uygulayalım. Tabii şurada bir şeyler değiştirmek istiyorum da ben bunu sonra değiştiririm. Şimdi videoyu uzatmak istemiyorum daha fazla. Evet, bunları yaptıktan sonra gelelim kayıt mantığımıza. Burada bir işimiz kalmadı. Önce bir master'ı halledelim. Şimdi burada biz master'ımızı kaydettik. Her şeyimizi yaptık. Sil yapmayacağız şimdi. Şimdi buraya geldik. Log. Log'un içine. Şimdi biz burayı bu şekilde hazırladık ama aslında bu bu şekilde olmayacak. Bunları çünkü dışarıdan almayacağız. Yani kullanıcının girdiklerini değil, log tutarken kullanıcının yazdıklarını değil, yazmadan önceki, kaydetmeden önceki halleri lazım bize. Buraya geliyoruz, bir data table ekliyoruz. Yani eski bir önceki I D, yani mevcut I D'sini alacağız. Bu I D'yi güncelleme yapmadan, kaydetme yapmadan önceki versiyondaki bilgilerini alacağız. Önce loga kaydedeceğiz, sonra yapılan değişiklikleri kaydedeceğiz. Şimdi birazdan anlayacaksınız. Şu an anlamadıysanız da connection class, buradan table diyorum. Select yıldız from hangisi şu? Aldım. Log where where what I D eşittir I D, dışarıdan gelen I D parametresi. Şimdi burada şunu şöyle yapalım. Buradan datayı ekleyelim. Otomatik ekliyor. Sildik. Şimdi this one I D. Şuna gerek yok. Bunu aldık. Geldik şuradan. D T rows index sıfırıncı indekste bir kayıt olduğu için burada hani master'da bir tek kaydımız var ya, o yüzden buraya bir tanesini alıyoruz. O M alt tire Adi nokta toString. Çünkü bu object, burası object dönüyor. ToString yapıp string'e çeviriyoruz. Kod. Kod zaten değişmeyecek ama hiç. Çünkü kod değişirse sıkıntı olur. Bunu aldık, yapıştırdık. Şu S Q L'de küçük harf. Versiyon neydi? O an versiyon. Bunu aldık. Bunu buraya koyduk. Versiyonumuz neydi? Int. Tamam. Convert versiyonumuz to int on altı. Niye on altı? Çünkü burası on altıdan int on altı sınırlarının dışına çıkacak kadar büyüyeceğini, versiyon olacağını zannetmiyoruz. Yani öyle planlamıyoruz, öyle düşünmüyoruz. O yüzden on altı yazdık. Bu da C T R L'ye basılı tutup çift tıklayınca buraya gidiyor. O yüzden sıkıntı oluyor bazen. Şimdi rev date. Bunu dışarıdan almayacağız. Bu ne olacak? Date time now. Yani şu anda. O andaki. Şimdi revizyon numarası. Revizyon numarası dediğimiz her log kaydının revizyonu. Yani değiştirildi. Kaydettim. İlk kayıtta bir şey yazmıyoruz. İkinci kayıtta, yani bir güncelleme yaptığımız zaman master tablosunda bunu revizyon bir, revizyon iki, revizyon üç her kayıt, kaydet butona bastığında bir kayıt atması lazım. Bu yüzden ne yapacağız? Ee, dedik ki classes numarayı alacağız. Command dedik. Bunu aldık. A bu I D numarasından master. Ama şu log olacak. Ve U I D'si olmayacak. Ne olacak? Kod olacak. Bu kodun işte atıyorum O S A sıfır sıfır birin böyle oluyor işte, gördüğünüz gibi C T R L basılı kalıyor. Ve U A M, U A M versiyonunun burası int, şöyle yapacağız. Nihal toString olarak önce string'e çevir, sonra int'e çevir diyelim. Onu yazmasak da olur. O sıkıntı değil. Ama fark etmez. Yazmayabiliriz yani bunu. Zaten object döndüğü için command içinde sayı olacak. Convert'e otuz iki diye direkt sayıya çevirebiliriz. Yani burada şimdi ne dedik? Şöyle diyeceğiz. Count yıldız artı bir diyeceğiz. Yani şu an biz ne dedik? Şuradan bakalım. <coughs> Master log.
Kodu O S A sıfır sıfır bir olan versiyon bir olan kayıtları sayısını al, üzerine bir ekle, revizyon numarası olarak yaz dedik şu an. Bu, bunu her seferinde alıp yazacak. Şimdi rev user, bu kullanıcı kodu, ben şu an Mustafa yazıyorum. Kullanıcı adı olarak yazıyorum. Yani bu sistemle otomatik çektirebilirsiniz. Login, o anda login yapmış olan kullanıcının adı veya kodu. Kod mantığı her zaman daha iyidir kod tutarsanız. Şimdi kaydediyoruz. Void kaydet log dedik. Ne yapalım? Şuradan hiç uğraşmayalım. Şu kaydeti alalım zaten. Aynı aldık. Şuraya dedik ki rev date, tabii küçük harfle, rev no dedik, bu da küçük harfle ve rev user, bu da küçük harfle. Sonra geldik buraya, dedik ki rev date. Şimdi burada da bir şey var. Bunu bu şekilde kullandığımız için nokta toString deyip S Q L'in anlayacağı formatta Y Y Y Y M M D D yıl ay gün olarak gönderiyoruz. Bu şekilde anlıyor. Hani S Q L'in içine girip tarihi yazarken bir kolon, yani hücreye tıklayıp kolon yazarken normal şu tarih şu şekilde yazınca kabul ediyor ama insert yapıp yaparken bu formatta istiyor, yoksa kabul etmiyor. Hata veriyor yani, formatı algılamıyor. Şimdi rev no dedik. Rev no'muz şuraya liste ekleyelim. Rev no dedik. User I D dedik. Rev user kaydettik. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Şöyle seçiyorum hepsini. Tab tab tab. Geldik master'a. Şimdi biz burada log ne dedik? Kaydetmeden önce. Ne yapacak? Insert'te bir sıkıntımız yok. İlk insert'te log atmayacağız. Güncellemeden sonra log atacağız. O yüzden buraya geliyoruz. Diyoruz ki new master log dedik. Ne diyor? I D istiyor. Biz buraya U A M I D'yi gönderdik. Kaydet evet, nokta pardon. Kaydet log nerede ya? Burada. Burada niye çıkmadı? Ha, bunu public yapacağız arkadaşlar. Kaydet log. Buraya geldik. Kaydet log dedik. Bu kadar.
Evet. Log'u kaydet dedik. Şimdi bir bakalım, bir sıkıntımız var mı? Parantezlerimiz doğru. Virgüllerimiz tamam. Her şeyimiz güzel gözüküyor. Start dedik. İlk kaydette bir şey atmayacağız. Versiyon bir. Ürün ağacı kaydet dedik. S Q L'e geldik. Log'a bakıyoruz. Log'da bir şey yok. İlk kaydımızda log alın. İsterseniz alabilirsiniz. Ama ben şu an kaydette log almasını istemiyorum. İlk kaydette. Şimdi geldim buna. Dedim ki bak zaten hemen büyüttü gördüğünüz gibi. Bu böyle olmaz. Geldim. Olsa tire sıfır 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 dört oyuncak spor araba B M W üç yirmi ürün ağacı kaydet. Evet, kaydettik. Bunu güncelledik. Geliyoruz log tablomuza. Evet. U on versiyon bir, revizyon bir. Birinci versiyonun birinci revizyonu. Böyle adı buymuş eskiden. Kodu buymuş, adı da buymuş. Aslında burada da sıkıntı var. Kodu değiştirmemiz gerekiyor. Kodun değişmemesi gerekiyor. Değil mi? Evet. Kodun değişmemesi gerekiyor. Neyse, şu an geldim. B A B M W üç yirmi olmasın. Direkt böyle olsun dedim. Kaydettim. Düzeltti. Geldim. Buymuş, bu olmuş. Ama şu an revizyon bir bir geldi. Çünkü kodu farklıydı. Kodu farklıydı. O yüzden evet, kod değişmesine izin vermeyeceğiz. Tekrar B M W üç yirmi olsun dedim. Kaydet dedim. Kaydetti. Geldim. Evet, revizyon iki oldu. Şimdi o zaman ne yapacağız? İlk insert'te açık gelecek. Buna tıkladığı zaman bu kod pasif olacak. Read only'ye dönecek veya enable'ını false yapacağız. Geldik. Ana form dedik. Şuradan geldik. Load'dan nerede? Grid, grid view bir cell click text'te bu kodu enable false dedik. Ama bunu bir de temizle dediğimizde açacağız ki yeni insert yapabilelim. True yapmadık. True yapalım. Kaydet, start diyelim. Seçelim. Pasif temizleyelim. Açık. Tamam. Burada var mı değiştirmememiz gereken bir şey? Parça numarası. Bunları değiştirebilsinler ya. Burada sıkıntı yapmayalım. Zaten buna bağlı olduğu için sıkıntı yok. İstediği kadar oynasın buralarla.
Tamam. Mesela bunu da değiştirelim. Mercedes Benz olsun. Kaydet. Geldim buraya. Dedim ki O S A sıfır sıfır iki araba Mercedes'miş eski hali. Tekrar değiştirelim. Benz iki olsun. Kaydet diyelim. Kaydetti mi? Kaydetti. İki kere kaydettim. Ama iki kere kaydetmedim. İki kere kaydetti mi? Benz, Benz iki. Evet. iki kere kaydet deyince iki kere log attı. Tamam. Versiyon bir, iki, üç oldu. Şimdi kaç dakika olmuş? yirmi altı dakika olmuş. Tamam. Bunu burada bitirelim bu videoyu arkadaşlar. Şuraya girelim. Bu burada bitsin. Bir sonraki videomuzda detayın loglarına bakalım. Görüşürüz.